Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrete bir kez daha ara zam yapılacağını seçimden önce duyurmuştu, hatırlayacaksınız. O gün geldi. Asgari ücret Tespit Komisyonu yarın toplanıyor. Peki tarafların beklentisi, talepleri ne? Masada hangi formüller var? İşte detaylar.
Milyonlarca çalışanın gözü asgari ücrette. İlk açıklama ise işverenlerden geldi.
Şahsi arzum bayram sürecine girmeden bu sürecin tamamlanmasıdır.
Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Özgür Burak Akkol, Asgari Ücret Komisyonu toplantısı öncesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la bir araya geldi. Ziyaretin ardındansa mutabakat vurgusu yaptı.
Üçlü mutabakatla, yani işçinin, işverenin razı olduğu, kamunun liderliğini yaptığı bir mutabakatla bu süreci tamamlamak arzusundayız.
Peki asgari ücret için masada hangi formüller var?
Asgari ücret için 3 formül düşünülüyor. O formüllerden biri %20 zam.
%20 zam olursa bugün 8.506 lira olarak uygulanan asgari ücret 10.208 lira net bir asgari ücret. %25 olursa ne olur?
%25 zam yapılırsa asgari ücret 10.634 liraya yükseliyor ve son formül. Son formül ise %30 zam.
%30 zam olursa ne olur? 11.058 liralık net bir asgari ücret olur. Bir ara zam olduğunu dikkate aldığımız zaman %20 %30 arasında %25'lik bir rakamda buluşulacaktır. 10.500 ila 11.000 lira arasında bir asgari ücretin şu an işçi ve işveren tarafında kabul göreceğini bekliyoruz.
Asgari ücrete yapılacak zam birçok maaş grubunu da etkileyecek.
Peki asgari ücret neleri değiştiriyor? İşsizlik maaşı vatandaşlarımızın, işsiz kalan vatandaşlarımızın bir güvencesi olan işsizlik maaşı da, o da asgari ücret yükseldikçe işsizlik maaşı da yükseliyor. Rapor ödemeleri, analık, süt izni ve istirahat ödemeleri, onlar da yine asgari ücrete bağlı olan bir parametre olduğu için bu ödemeler de yükseliyor. Yaşlılık, evde bakım ve engelli maaşları, onlar da yine asgari ücrete bağlı olarak yine yükselecek rakamlar ve maaşlardan olacak.
Bir diğer merak edilen konu da maaşlardaki vergi dilimi.
Gelir vergisinin baremleri var. Bu baremlerin arttırılmasını, yani %15'ten %20'ye geçiş, %20'den %27'ye geçişteki bu ara bantların yükselmesini istiyorlar. Yani 5. aydan itibaren ikinci vergi dilimine girmek istemiyor işçi ama bu ara zam döneminde bu gerçekleşecek mi, hayata geçirilecek mi şu an bekleyip göreceğiz.
Peki ara zam bütün iş kollarını kapsıyor mu?
Yalnızca bu zam oranı asgari ücretli personeli, yani asgari ücretli çalışanı ilgilendiren bir zam oranı olacak. Üst seviyede çalışanların zam oranları bu doğrultuda işverenleri tarafından belirleniyor.